Arkadaşlarım selamun aleyküm. Hepinize iyi günler. Ee, ben tesbih sevdalısı bir arkadaşınız olarak e, bir video çekmiştim. O videonun devamı ile ilgili elime yeni tesbihler geçti. üç dört adet. Ee, onların nacizane size gösterimini yapacağım. Ee, beğeni ve yorum yapmak size kalmış tabii ki. Ama yaparsanız beni de sevindirmiş olursunuz. Kısa bir video olacak. Bu tespihlerimizi birer birer tanıyalım. Evet arkadaşlar. Ee, bu tesbihimiz e, basic model. Basic kesim. İmamesi küçük. Sistem püsküllü. Güzel bir tesbih. Elde yağ gibi kayıyor. Kehribar. Sıkma kehribar. Elde yağ gibi kayan güzel bir tesbih yapmışlar. Minik. El boyu. Severek aldım. Severek de çekiyorum. Güzel bir tesbih. Giderek renk de alacak bu. İkinci tesbihimiz ağaç tesbihi. <clears throat> Böyle ağaçları renk renk dizmişler. Çok da güzel olmuş. Böyle yakından göstermek gerekirse. Abonozdan kukasına kadar her çeşit ağacı bulunuyor. Sertleşmiş bir tesbih. Gayet güzel. Elde de güzel duran. Dışarıda da gayet güzel çekebileceğiniz bir tesbih. Üçüncü tesbihim Mehmet Sancaktar usta imzalı. Şöyle odaklanırsa Mehmet Sancaktar usta imzalı sistem püsküllü kapsül model. İmamesi bu şekilde. Kapsül model. Kehribar. Zar kehribar deniyor. Tabii bunun neresi ne kadar zar kehribar onu bilemeyiz tabii ki ama usta imzalı ve e, görünüş itibariyle güzel bir tesbih olduğu için, benim de hoşuma gittiği için aldım. Genelde usta imzalı tesbihleri almak daha iyi diye düşünüyorum. Bir tane de doksan dokuzluk tesbihim var.
O da şöyle ucu püskülü bu şekilde. Ateş kehribar doksan dokuzluk. Çekim kalitesi çok güzel. Gerçekten ufak ufak rengini almış. Hala da rengini alacak. Çok güzel. Zikir tesbihi doksan dokuzluk. O da şu şekilde. Evet arkadaşlar, elimde dört adet tespihim vardı. Onu tanıtmak istedim. Kısa bir video olacağını söylemiştim. Ee, kısa bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Ee, Instagram hesabımı aşağıya ekleyeceğim. Oradan da önerileriniz veya, e, yorumlarınız olursa oradan da yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler. Hepinize kolay gelsin.